And it ain't over until we say it's done. You know what it is. Let's go, baby.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tamam.
Minyonlar ez ve geç.
Tamam.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Savaş büyüsü hazır.
Bu savaşta asla yalnız değilim. Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağaya saldır. Ulti hazır değil.
Hiçbir yere kaçamazsın. Senin de sonun gelecek.
Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil.
Savaş
Büyüsü beklemede.
Avın kokusunu al.
Seri katil. İkide iki. Düşman katledildi.
Savaş büyüsü beklemede.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Optimus'un desteğe ihtiyacı var.
Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Mermimin tadına bak. Hiçbir yere kaçamazsın.
Savaş büyüsü hazır.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Rakipsiz. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Tabancam.
Takım arkadaşın katledildi.
Efsanevi.
Düşman katledildi.
Savaş büyüsü beklemedi.
Kaplumbağayı
Kaplumbağaya saldır.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır! Düşman katledildi. Efsanevi! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İkide iki.
Bu savaşta asla yalnız değilim.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti hazır değil. Lord'a saldırma.
Avın kokusunu alıyorum.
Saldır! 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 Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Efsanevi! Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Dedildi.
Düşman katledildi. İki de iki.
Lord'a saldır.
Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Senin de sonun gelecek.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Mermimin tadına bak.
Saldır!
Lord'a saldır.
Saldır!
Hiçbir yere kaçamazsın.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti.
Ulti hazır değil.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Seri katil. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Saldır. Efsanevi. Seri katil.
İyi oyundu.
Saldır. Bir kuleyi yıktın. Efsanevi.
Avın kokusunu alıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Lord'a saldır.
Bu savaşta asla yalnız değilim. Senin de sonun gelecek.
Kana susamış.
Altında öndeyiz. Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Mermimin tadına bak.
Savaş büyüsü beklemede.
Durdurulamıyor. İki de iki. Takımın lordu katletti. Rakipsiz.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Zafer!